Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hakan. Bugün Minecraft'ta yeni bir macera haritasıyla daha karşınızdayım. Adventure Map neydi adı? Limbo Chapter 1 Transfer diye. Limbo Chapter işte. Neydi chapter ya, amına koyayım, ne unuttum bir anda. Çember ya, çember. Limbo çemberi bir transfer diye. By Extra Minecraft 1.88, zaten 88'de oynuyorum, tamam. Bir player, multiplayer, tek kişilikte. Summary of the story. Kural falan yazmıyor mu abi hiçbir yerde? Extra original start bonus, star bonus. The chest star. Bir şeyler anladım ama tam çeviremiyorum. Aa, neyse, tamam. Video and sound adjustment ya da öyle bir şeyler. Game mode 2, difficult, normal or hard. Aa dur, yazıyor galiba. Normal or kolay değil, normal. Clouds of Chunk 12, particle all. Video ayarlarından bunu 12'ye getir. Parçacıklar tümü. Bulutlar kapalı. Tamam. Müzik ve sounds. Master müzik off. Müzik kapalı. Jukebox %40, otur %30 jukebox. Müzik kutusu 100. Tamam, bunların hepsi zaten yeter ya. Benim kendi video şey ayarım. Tamam. Bunlar kalsın. YouTube. Test and Prove by YouTube. Neyse ne. Super click here to see link. Evet tamam. Multiplayer manual install resource pack. Yok, multiplayer değilim kardeşim. Solo resource pack install neyse ne. Aynen, şey kurulu. Resource pack zaten save dosyasının içindeydi. Tamam, ses geliyor, güzel. Şimdi end the test. Testi bitir, tamam. Press to start, başla. Limbo chapter 1. Transfer. Transfer olacağız herhalde. Ya uzaylı bir şeye benziyor ya böyle. Your hand, hello dude.
Kafandaki bir ses diyor. Kafamdaki bir ses diyor bana. Hello diyor. Ay, korkma, buraya sana yardım etmeye geldim diyor. Sakın korkma, buraya sana yardım etmeye geldim. Get close to the chest. Oğlum, bu ne lan, Tron efsanesi gibi ama. Come and open it. Neymi? Get close. Sandığı aç diyor. Açtım. Murray. Murray kafatası amına koyayım. Ha, Murray oldum. Ananı lan, bu kafatası. I am Murray and I know how to get out here. Ben Murray'im diyor bu. Sen kuru kafa mısın? Nereye gideceğim ve ben kimim diyor. Murray. Ben bir işçiyim, engineer ya tesisatçı gibi. Ben beyin transferi şeyinde çalışıyorum diyor. I manage it like myself. Ya bu, dur bir saniye. Ne oluyor lan? Anladığım kadarıyla bu Murray bir tane tesisatçı galiba. Zihin kontrol, zihin değiş tokuşuyla ilgili bir tesisatçı falan, bayağı ileri bir teknoloji herhalde. O kadar yani, tam çıkartamadım. Biraz değişik bir İngilizce. Come on jump man, trust me. Gel ve atla, güven bana diyor. Ne oluyor lan? Hu, ışın kılıcı galiba. Kımıldayamıyorum. Güven bana diyor, atla diyor. Ben sana yardım edeceğim diyor. I managed the frozen man. Her şey gerçek diyor. Eğer ölürsen gerçekten ölürsün diyor. Öyle bir şeyler. Murray abi, bize yardım et abi. I try to report follow back in your body boy.
Ne oluyor lan? Ha, düşerken şey yapacağız. Sağ sol. O değil, FPS artıp azalıyor ha bazen. Abi ben bilgisayarın falan içinde miyim? Ne oluyor böyle? Ha, bitti. Ne? There is man you under you. Ha, aim torch. Make you place under the big compass, under the big blue cylinder things. Gökten şey yağmur yerine elektrik şey mekanizma yağıyor mu? Bu müziğin sesi niye bu kadar fazla ya? Aa, bitti. <laughs> Ağzımı sikeyim. <laughs> Ağzımı <laughs> yo, konuştuğum anda kapandı amına. Abi ben bir şeyin içindeyim ya. Aslında etrafta elektronik şeyler var. Abi ben şu FPS'de bir artıp azalmasa. Videoda bende sıkıntı yok da videoda kasıyormuş gibi görünecek artması. Bu elimdeki ne? Saber of Nero. Işın kılıcı herhalde elimdeki. Saber ışın kılıcıydı ya. Bilgisayarın içinde falan ne olabilir ki? Virüs mü? Virüs mü keseceğim? Ne yapacağım?
Ne yapacağım ben ya? Dur. Ya FPS 300'e çıktı amına koyayım ya. Right under in on the red block electromagnetic pulse dude. Make you place under the big corporation under the big blue sentence thing. Şu büyük mavi, aa şu. Ananı. Ne oluyor lan? <laughs> Anakin'im ben. Lan Darth Vader'a kafamı tutuyorsunuz. Gelin lan. Bak şimdi Jedi güçlerimle uç. Uçmuyor amına koyayım. Öleceğim annesiz. Hala geliyorlar amına koyayım. Ha, hepsini yok edeceğim böyle galiba. Anladım, tamam. Protokol 101. Kesin virüs ha bunlar. Bütün jeneratörleri patlatacağım. Eğlenceliye benziyor lan map. Bir de şu FPS bir 200'e falan çıkıp tekrar düşmese. Ya FPS artıp azalması benim için ananı ah öldüm. Benim için fazla sorun değil artıp azalması ama videoda kasıyormuş gibi. FPS'nin artması videoda kasıyormuş gibi görünecek. Benim elimdeki mor, ben Windo'yum herhalde. Elimde mor ışın kılıcı var, ben Windo'yum o zaman. Ya ben Yoda olmak istiyordum ya da Darth Vader da olabilir.
Sabahtan beri protokol temizliyorum amına koyayım. Torçumu ver torç. Bütün sistemleri patlatıyorum ha. Kötüyüm ben. Ya da kötü sistemleri patlatıyorsam iyi biriyimdir. Bu Murray benim zihnime falan girdi galiba okuduklarıma göre. Beni zihnimde ama ben kullanıyorum vücudumu ama o da benim zihnimde bana bir şeyler söylüyor. Yardım ediyor. Şu Murray var ya, Murray. Ha bu. Ha bir şey daha patlattı. Nerede protokol?
3 tane kaldı. Abi Jedi güçlerimle ben bunları bir yerden bir yere uçuramıyorum. Böyle saçmalık mı olur? Uç işte, uç. Şimdi uçurmaya çalışıyorum, uçmuyorlar. Öleceğim lan. Bu star ne işe yarıyor bu arada? Kalan, aha orada gördüm. Their core is open. Nerede? Hani açıldı? The core açıldı diyor. Ananı aralarında kaldım. Lan. Lan lazer topu fırlatıyor.
Bunun protokollerin ne işi var burada? Şerefsizler lazer atıyorlar. Ananızı. Şu yıldız bir işe yarasın be amına. Lan elimde ışın kılıcı var. Öl amına koyayım öl. Ya bunlar çok güçlü. Ha öldü. Lazerde çok geriye sektiriyor. Ok mu? Bunlar iskelet amına koyayım ya. Ya havle vela. Ah! Bu çocukları. Back to reality, man. Still the limbo, this is not possible. Ne? Bir saniye. Back to gerçekliğe geri döndün adamım diyor. Bazıları burada kayboldu, öldü diyor. Indiana Jones'un amına koyayım.
Dur lan. Saate baktım da bizim vakit gitme. Gitti. O ilk bölüm burada bitirelim. İkinci bölümden arkadaşlar bu bölümün ilk bölümü burada bitirelim. İkinci bölümü hemen birkaç dakika içinde daha devam ettireceğim. Şimdi küçük bir işim de çıktı. Bir VC'ye gitmem lazım hem. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni gelecek olan videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Serimizin ikinci bölümüyle görüşünceye dek hoşçakalın.